Arkadaşlar bugün Akın'la birlikte CAPPUCCİNO ASESİNO hapishanesinden kaçmaya çalışacağız. Biz kaçarken siz de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Nasıl yani Hayri abi? Kolpaçino hapishanesinden mi kaçacağız?
Akın sen ne diyorsun ya? CAPPUCCİNO ASESİNO diyorum sana.
Şaka yapıyorum Hayri abi. Hapishanede olabiliriz ama modumuz düşmesin diye.
Arkadaşlar Akın da böyle işte. Çok şakacı ama onu da böyle seviyorum.
Hayri abi biraz köşeden git ya. Yoksa benim düşmemi mi istiyorsun?
Akın sen bana obez demeye mi çalışıyorsun? Bir aydır diyetteyim bilmiyor musun?
Ama Hayri abi diyette olan bir insan bir günde 3 dondurma, 5 kebap, 6 tane de baklava yer mi?
Of Akın, ağzımın suyu akıyor, ne güzel saydın öyle onları.
Buradan çıktığımızda yeriz Hayri abi. Hatta ben ısmarlarım.
Beni biliyorsun Akıncım. Normalde yemem ama çok ısrar ettiğin için yeriz.
Hayri abi bu CAPPUCCİNO ASESİNO bizi kovalayan adamı bile canım çekti şu an. Kahveyi çok seviyorum.
O bizi yakalarsa bir güzel kahve niyetine içer Akın. Kendine gel ve hızlı ol. Buradan kurtulmamız lazım.
Tamam Hayri abi ama lütfen yavaş zıpla. Bu borular kilon yüzünden kırılabilir. Ben ölmek istemiyorum.
Akın buradan bir çıkalım var ya seni geberteceğim.
Seni sinirlendirmeye bayılıyorum Hayri abi.
Akın bana baksana. Koşmaktan kendimi kuş kadar hafif hissediyorum. Gerçekten zayıflıktan öleceğim galiba.
Tabii Hayri abi, o kadar incesin ki beni bile geçtin.
Akın biliyor musun bende klostrofobi var. Dar yerlerde duramıyorum.
Hayri abi onun adı klostrofobi. Çok alemsin ya. Umarım bu videoyu gülmekten ölmeden bitirebilirim.
Akın çok korkuyorum. Ya buradaki lavlara düşersem ve yanarsam.
Kötüyü çağırma Hayri abi. Biz buradan sağ salim çıkacağız. Ama arkadaşlar yanımızda olduğunuzu bilmemiz gerekiyor. Tam şu an videoyu beğenip yorumlara yanındayız Hayri ve Akın yazın ki biz buradan çıkalım.
Akın geçen seferki videoda Kamil'le şaka yapma oyunu oynamıştık ve kazanan Kamil oldu. Çünkü takipçilerimiz onun şakasını daha çok beğendi.
O zaman biz de oynayalım Hayri abi. Ama emin misin ben acımam sana.
Kendine çok güvenme Akın. Şakanı yap da görelim.
Herkesin önünde şapka çıkardığı kişi kimdir?
Kim Akın? Bu nasıl bir soru?
Bunu nasıl bilemezsin akıllım? Cevap tabii ki berber.
Şuradan gelen kocaman top gibi kendimi yuvarlamak istiyorum. Çok kötü bir şakaydı.
Kıskanma Hayri abi. Hadi sıra sende. Yap şakanı.
Kurbağalar neden mayo giymez?
Hayvan oldukları için mi?
Akın sen ne beyinsizsin ya. Zıpladıklarında çıkar diye giymezler.
Bu espriden sonra sağır olmak istedim. İğrenç bir şakaydı.
Arkadaşlar sizce hangimizin şakası daha güzeldi? Hangisini daha çok beğendiyseniz yorumlara yazın.
Hayri abi öğretmen ödev vermişti. Şimdi niye yapmadınız deyip bizi dersten bırakır.
Öyle bir şey yapamaz Akın. Biz kaçırıldık. Şu an polisin bile bizi aramaya başlaması gerekiyor.
Ama Hayri abi ben evden çıkarken anneme ben okula gidiyorum deyip çıktım.
Anneme ben de okula gidiyorum dedim. Ama yalan söylediğimiz için kimse bizi arayıp sormayacak ki.
Of Hayri abi of. Annelere yalan söylenmez diye boşuna demiyorlarmış.
Bu nedir ama kardeşim ya?
Tun Tun Sahur'u bitiyor, Cappuccino Assassino'su başlıyor. Benim kaderimde sürekli kaçırılmak mı var anlamadım ki.
Hayri abi, bence bizim kaderimiz bu. Bizi çok sevdikleri için kaçırıyorlar.
Akın onu bunu bırak. Benim sana çok önemli bir şey itiraf etmem lazım.
Ne oldu Hayri abi? Yoksa bana en sevdiğim çikolatayı mı aldın?
Senin en sevdiğin çikolata sütlü müydü?
Hayır tabii ki Hayri abi. Benim en sevdiğim çikolata Dubai çikolatası. İçinden kadayıf çıkıyor. Bol bol fıstıklı. Of, gerçekten olsa da yesem ya.
Her neyse Akın, konuyu dağıtma lütfen. Hani senin sürekli kullandığın o diş fırçan var ya.
Evet biliyorum. Dişimi fırçaladıkça ağzıma balık tadı geliyor.
Balık tadı gelmesinin sebebi ne biliyor musun? Ben senin diş fırçanla balığımın akvaryumunu temizledim.
Hayri abi, sen benimle alay mı ediyorsun? Gerçekten midem şu an o kadar bulanıyor ki.
Ayrıca şu an kafana osurdum, lütfen kusura bakma.
Hayri abi, sen kendini komik mi sanıyorsun ya?
<laughs> Gerçekten şu an çok keyifliyim ya.
Ama Hayri abi, sen itiraf ettiysen benim de söylemem gereken bir şey var.
Söyle Akın, çok merak ediyorum.
Ben sizin eve geldiğimde seni korkutmak için bir tane bebek fare getirmiştim. O yanlışlıkla senin odana kaçtı ve ben onu hiç almadım. Şu an kocaman olmuş ve senle yaşıyor.
Akın sen gerizekalı mısın? Ben fareden çok korkarım ve huylanırım. Allah'ım ben ne günah işledim. Hüngür hüngür ağlayacağım ya.
Ne yapsaydım Hayri abi? Hayvanın kalacak yeri yoktu. Ben de senle yaşaması için alıp sana getirdim.
Hayvan seven biriyim ama o kadar da değil Akın. Evimde neden fare besleyeyim? Ben aklımı peynir ekmekle mi yedim?
O peynir ekmeği sen değil fare yiyecek Hayri abi.
Akın ben o kadar üşüyorum ki. Okulda boşuna ders görmüyorsun. Ben nasıl ısınabilirim?
Tabii ki ceket giyeceksin Hayri abi. Bu sayede sıcacık olursun.
Akın seni şuracıkta döverdim ama dua et elimi bile kaldıracak halim yok.
Hayri abi, Kamil'i gördün mü, yeni sevgili yapmış.
Kimle sevgili olmuş? Tanıdığımız biri mi?
Bizim mahalleye yeni taşınan Serpil var ya, onunla sevgili olmuş. Ama Hayri abi kız çok güzel. Sapsarı upuzun saçları, pespembe yanakları ve bembeyaz teni var.
Allah sahibine bağışlasın Akın. O bizim artık yengemiz.
Ben de sevgili istiyorum Hayri abi. Ama kimle sevgili olsam bana sen kısasın deyip ayrılıyorlar. Çok üzülüyorum Hayri abi.
Olsun Akın. Seni seven birisi de illa olur. Ama evet biraz kısasın. Bolca çikolatalı süt içersin, uzayacaksın. Ben inanıyorum sana.
Hayri abi dalga geçme ya. Gerçekten ama sen de kısasın, bunu biliyorsun değil mi?
Benim karizmam yeter Akın. Göbeğim bile ayrı güzel. Hele saçlarım sarı sarı. Bakan dönüp bir daha bakıyor. Bunları unutma akıllım.
Doğru diyorsun Hayri abi. Sen çok karizmatik bir adamsın.
Tek karizmam yok ki Akın. Zeka da var bende. Hani 2 artı 2 sorusunun cevabına 5 diyecek kadar zeki biriyim ben.
Ama Hayri abi 2 artı 2 4 eder. 5 etmez ki.
Akın beni küçük düşürmeye çalışma. Stresten yanlış söyledim. Ben matematik dehasıyım.
Hayri abi, öğretmenimiz geçen gün notları okudu. Sen 21 almışsın matematikten. Böyle bir dehayı Einstein görse utançtan ölürdü.
Arkadaşlar Akın'a inanmayın ya. Beni kıskanıyor.
Hayri abi sen beni çok güldürüyorsun, iyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın akıllım. Kamil'i ve seni çok seviyorum. Siz benim en iyi arkadaşlarımsınız.
Hayri abi sana bir hikaye anlatabilir miyim?
Anlat Akın, yoksa birazdan hamburger, lahmacun, döner düşünmekten kafam patlayacak.
Bir çocuk varmış Hayri abi. Annesi çocuğu bakkala yumurta almaya göndermiş. Bakkaldaki amcadan yumurta isteyince o da en küçük yumurtaları çocuğa vermiş. Çocuk yumurtalara şöyle bir bakmış ve bana neden hep küçük yumurtalardan veriyorsun demiş.
Şöyle sucuklu bir yumurta olsa da ekmek bana bana yesem.
Hayri abi konuyu dağıtma. İşte sonra bakkal çocuğa taşıması kolay olur da ondan verdim diye cevap vermiş. Oldukça zeki olan çocuk eksik para verip küçük yumurtaları alarak bakkaldan çıkmış. Bakkal arkasından bağırmış. Paramı neden eksik verdin demiş. Çocuk gülmüş ve sayması kolay olur da ondan demiş.
Çocuk çok akıllıymış Akın. Sen olsan dayak yersin diye tüm küçük yumurtaları alıp giderdin.
Harbiden de öyle yapardım Hayri abi. Zaten küçücük bir şeyim. Tek tokatta yere serilirim.
Bakalım ben seni yere serebiliyor muyum?
Hayri abi yapma dur. Hayri abi canımı yakıyorsun ya. Bak bir şey olacak şimdi.
<laughs> Akın ben bile yere serdim seni. Bu olaydan sonra direkt spor salonuna yazılıp kas yapmaya başla. Çok güçsüzsün.
Çok doğru dedin Hayri abi. Ben de senin gibi karizma adam olayım da gelsin kızlar.
Akın acilen bana bak. Havada duracağım, iyi izle. Bu hareketi Hayri abinden başka kimse yapamaz.
Hayri abi aynı Mike Tyson gibisin. Çok havalı hareketlerin var. Ben büyüyünce sen olacağım.
Akın kaçmamıza çok az kaldı. Arabamıza binelim ve dum tıs tıs açıp gidelim bu hapishaneden.
Ayağımın altı o kadar ağrıyor ki Hayri abi. Ayakkabım yırtılmak üzere. Umarım bu ayakkabının 42 numarası kalmıştır. Çünkü bu benim en sevdiğim ayakkabım.
Ben sana yenisini alırım Akın. Sakin ol lütfen, gözünü seveyim, şuradan bir kurtulalım. En iyilerini alacağım.
Oha Hayri abi. Baksana tun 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 sahur burada. Büyük oyunu çözdüm. Bence Cappuccino Assassino ile örgüt kurmuş bunlar.
İkisi birlik olup bizi kaçırmışlar. Ben de şu an şok oldum.
Hayri abi benim belimde fıtık var. Bu demirleri nasıl taşıyacağım? Gerçekten öleceğim ya.
Abartma Akın, yalancılık yapma. Bu yaşta ne fıtığı kardeşim? Sen de delirdin iyice.
Hayri abi buraların yakınında neler var biliyor musun? Benim canım çiğ köfte çekti. Acaba çiğ köfteci var mıdır?
Akın sen salak mısın? Bizi kapalı arabayla getirdiler. Gözümüz bağlıydı. Yolları nasıl göreyim?
Hayri abi şu robota iyice sık. Bizi öldürmek üzere. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Hadi aslanım benim.
Bu patates takipçilerim için, bu domates Akın için, bu biber Kamil için ve insandan daha büyük olan ama benim gücümün yettiği robotun işini bitirdim.
Ben de sana yardım ettim Hayri abi. Hadi gidelim yoksa ben birazdan açlıktan Wolf Team kurtuna dönüşeceğim.
Akın dinozoru eline al. Birlikte ortak oyuncağımız olsun.
Nesli tükendi dediler ama tükenmedi. Hır biz kocaman dinozorlarız.
Hadi Akın atla arabaya, biz çiğ köfteciye gidelim. Yalnız ben 5 dürüm yerim ama hesaplar senden. Cappuccino Assassino'yu öldürdüm senin için.
Tamam Hayri abi. Hadi arkadaşlarımıza veda et de gidelim.
Arkadaşlar bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olun. Sizleri seviyoruz.